Kriptos kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, farkındayım sevgili dostlar. Bugün ikinci video olacak ama gün içerisindeki hareketleri gördünüz. Yani ben biliyorsunuz normalde günde bir video yüklerim en fazla, o da yani normalde canlı yayın yaparız. Fakat bugün aslında tam canlı yayınlık bir gün. Ancak biraz işlerim var maalesef bu gece arkadaşlar. O yüzden canlı yayın açamayacağım. Fakat videosuz bırakmak istemedim. Ne kadar ancak ve fakat dedim. Genellikle aynı şeyleri böyle kullanmam yani kitap okuyan <laughs> birisi olduğum için. Her neyse, analizimize başlayalım sevgili dostlar. Kısa ve öz bir video tutmak istiyorum sizlere. Yani daha doğrusu paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, analizimize bir kere hiç durmayan bir Bitcoin ile başlıyoruz. Fakat bakın, ben düşüncelerimde hala neysem oyum sevgili dostlar. Burada biz RSI'da hala uyuşmazlık gördüğümüzü düşünüyorum ben. Yani fakat şöyle bir şey var. Hala demek ki yeteri kadar short pozisyonları patlatılmamış arkadaşlar. Ben düşüncelerimden şaşmadım. Yani önümüzdeki saatlerde 28.600'lere ve hatta 27.163'lere kadar bir geri çekilme bekliyorum. Bunu size dile getirdim. Bu geri çekilme nereden olur arkadaşlar? Bu geri çekilme eğer ki bakın önümüzdeki 4 saati yani 23'ü biz 30.600 31.000 dolar üstünde yaparsak bu analiz biter arkadaşlar. Yani geri çekilme beklentim son bulur. Tam gaz yukarı basmaya devam eder Bitcoin. Daha sonrasında bir retest için geri gelmez durumunda kalır. Bitcoin'de takip noktalarım bunlar arkadaşlar. Buradan Bitcoin dominasyonuna bir bakalım. Bitcoin dominasyonunda biliyorsunuz Bitcoin ile birlikte patır patır yukarı vurmaya başladı. İlk hedefi olan 52'ler 53'ler geldi. Ana hedefi olan 57-58'lere doğru ilerliyoruz. Buradan önemli olan USDT dominasyonu arkadaşlar bizim için. Dolar endeksine sonra tekrardan bakacağız. Şimdi ilginç olan bir şey var sevgili dostlar. Biz genellikle bunu çok görmeyiz. RSI biliyorsunuz benim baş indikatörlerimden bir tanesidir. Ve RSI'nin şu an onlara kadar gerilediğini görüyoruz arkadaşlar. Burada şunu göstermek istiyorum. Mesela tarih tekerrürden ibarettir diyerek tarihi verilerde bakarak arkadaşlar biz RSI 10'u gördüğümüzde, yani şu noktalardayken neler olmuş hocam piyasada diyorsanız, mesela sevgili dostlar 14 Ocak 2023 tarihine bakalım arkadaşlar, Bitcoin'de neler olmuş. 14 Ocak 2023'ten sonra, hatta ben niye bunu yapıyorum ki? Bir an <laughs> premium olduğunu unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Böyle şeyler olabiliyor. Buradan direkt görebiliyoruz diğer tarafı diyebiliyorum. Aynı ekranda olunca inşallah yanılmıyorumdur. Şimdi burada 4 saatlik USDT dominasyonunda 4 saatlik bazı açtığımız zaman arkadaşlar biz ne demiştik? Bu arada burada biz Bitcoin'de miyiz? Bitcoin'deyiz. Burada USDT'deyiz. Evet. Burada arkadaşlar <clears throat> bakın özür dilerim. Burada biz sevgili dostlar gördüğünüz gibi 10 RSI'ya burada şahit oluyoruz mesela arkadaşlar.
Ne zaman burası? 14 Ocak 2021. Bakın burada 2023, özür dilerim. Şöyle şöyle gidelim. Şuralara falan bir gelelim. Bakın sevgili dostlar, aynen öyle. Gördüğünüz gibi biz burada arkadaşlar Bitcoin'de nasıl bir hareket görmüşüz? Yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini görmüşüz arkadaşlar. Şu grafik bize bunu söylüyor. Fakat burada hocam sen diyorsun ki USDT dominasyon yükselirse Bitcoin düşer. Yani RSI onu görünce bizim ne yapmamız lazım demeye çalışıyorsun. Şunu demeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakın burada fake hareket verilmiş ve yukarı yönlü gidilmiş. USDT dominasyon da kendini yukarı yönlü atmış. Ama hatırlıyorsanız size sürekli olarak bir şeyden bahsediyordum sevgili dostlar. Burada USDT dominasyonun yükselmesi demek sürekli olarak Bitcoin'in düşeceği anlamına gelmiyor diyordum arkadaşlar. İşte bu analizi bunu göstermek için açtım. Fakat şunu da bilin ki çok güçlü bir destek noktasında RSI, yani gerçekten kırdığı bir destek noktasında, bakın şunu tekrardan şöyle alalım. Biz buradan USDT dominasyona gelelim. RSI çok güçlü bir destekte, ancak USDT dominasyon da çok güçlü bir destekte. Buradan neyi demek istiyorum arkadaşlar? Bakın günlük bazda baktığımız zaman uzun zamandır salınım var. Son 2 gündür 3 gündür ciddi düşüyoruz. Arkadaşlar bunun bir toparlaması gelecektir. Uzun zamandır bunu kovalamaya çalışıyorum sevgili dostlar. Short pozisyonu kovalamaya çalışıyorum işin açıkçası. Şimdi burada bize bu short işlemini muhtemelen arkadaşlar şu kanalda biz alabileceğiz. Yani bu kanalın içerisinde herhangi bir noktadan piyasanın ben tekrar olumsuz yöne döneceğini düşünüyorum. Niye diyeceksiniz? Çünkü arkadaşlar bu kanal içinde biz çok fazla gittik geldik, çok fazla takıldık. Dolayısıyla hem destek hem direnç olarak çok ciddi şekilde burası çalıştı ki gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da yaklaşık olarak zaten 36 RSI var. Kanalın alt bandı olan arkadaşlar 7.18'lere kadar sarkmalar gözüktüğü zaman ki ben şuraya hemen bir kendim için arkadaşlar alert atayım. Evet, alertımız atıldı. Buraya geldiğinde ben artık gece olursa kaçırırız işlemleri, yapacak bir şey yok ama ben buralardan piyasayı shortlayacağım arkadaşlar. Yani bu benim riskimdir. Yatırım tavsiyesi değildir tabii ki. Niye diyecek olursanız da çünkü ben bu bölgenin kolay kolay aşılabileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Aşağı yönlü olarak diyorum. Dikkatli olmakta fayda var. Tekrar söylüyorum, bakın dikkatli olmakta fayda var. Bunu da niye anlattım? Az önce Bitcoin üzerinden RSI buraya geldiğinde ne yaptığını gösterdik hocam. Bitcoin yükselmeye devam etmiş. Kısa vadede düşse de yükselmeye devam etmiş. O yüzden her zaman piyasanın bu şekilde mesela bir noktaya kadar yükseliyor. Bu düştüğü zaman o daha fena yükseliyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. Burada alacağım risk benim riskimdir arkadaşlar ve kısa vadelik bir trade'tir. Uzun vade tutmayı düşünmüyorum. Ne zaman kapatırım arkadaşlar? Bitcoin retestini tamamlar.
Gördüğünüz gibi. Ha burada dedim ya, bakın tekrar söylüyorum. Eğer ki arkadaşlar, eğer ki bakın bu süreçte Bitcoin kendini 30.600 dolarlar üzerinde 4 saatlik kapatırsa maalesef sevgili dostlar, bu arada gece 11 gibi de işleme girmeyebilirim. Gece 3'ü de bekleyebilirim. Şu hareket gelse dahi bekleyebilirim. Bunu pozisyonu duruma göre değerlendirip karar vermek lazım. Ama şuna eminim ki burada arkadaşlar 7.14 desteği çok güçlü bir destek. Bunun içinde kapattığımız zaman bir miktar, bana göre bir miktar önümüzdeki günlerde, yani full yükseliş diye bir şey olmaz arkadaşlar. Bir noktada piyasa geri çekilecek, buna inanın. Bir miktar arkadaşlar 7.15'te 7.30'lar arasında, hatta belki 7.57'lerle 6.88'ler arasında şu şekilde bir git gel yapacağız. Ne zaman? Bakın arkadaşlar şurada görüktüğü gibi. Gördünüz mü? Buradaki olan gibi. Bu arada mesaj geliyor bana. <laughs> Yansıyorsa kusura bakmayın. Veya şurada olduğu gibi veya burada olduğu gibi. Anlatabildim mi? Bir noktada bu şekilde hareketler yapmaya başlayacağız diye düşünüyorum. Onun başlangıcı da buralar olacaktır arkadaşlar. Ben risk alıyorum ve buralarda dediğim gibi bu bölgeler gelirse ya gece 11 kapanışından sonra ya da gece 3 kapanışından sonra ufak kısa vadeli short denemeleri yapabilirim arkadaşlar. Bununla birlikte dediğim gibi keşke canlı yayına girebilsem de canlı yayında daha güzel baksak bazı şeylere ama olmuyor. Dün mü bu sabahki mumda yayında mı daha doğrusu videoda mı bilmiyorum ama bunun bir retest olduğunu ve şu üçlü gördüğünüzün bir düşüş olduğunu, yani bu bir formasyondur arkadaşlar. Bakın şu bir formasyondur. Hedefimiz yüzlerde arkadaşlar, 100.85'ler. Buralara kadar geri çekilme bekliyorum. En net destek noktasında zaten şu an hemen hemen buralar kırılırsa 100.85'ler olan ki RSI de o zaman zaten buralara gelecektir. Böyle bir destek noktasına sahibiz. Buraların kırılması piyasayı coşturur. Yalnız bu videoyu şu yüzden çekiyorum arkadaşlar. Bakın videonun ana konusunu söyleyeyim. Üstünde aslında video içerisinde birkaç kez durduk ama sevgili dostlar, videoda asıl benim üstünde durma gereksinimim şu. Videoya girme gereksinimim şu. Bakın bir piyasa sürekli yükselmez. Dün geceden beri ciddi yükselişlere şahit oldu piyasa. Yaklaşık 3-4 gündür özellikle ciddi şekilde yükseliyoruz. Ki altcoin'lerde de para girişi, bakın 2 günde arkadaşlar Ether tarafında %11'lik bir hareket gördük. Geçtiğimiz FED'den sonra da hemen hemen yaklaşık olarak %16'lık bir hareket gördük arkadaşlar piyasada. Bunlar önemli veriler arkadaşlar.
Ve eğer ki sevgili dostlar biz bu şekilde bakın bu şekilde kapatırsak, yani yaklaşık olarak 1870'lerin üzerinde gün kapanışı yaparsak orta bandı da kırmış olacağız arkadaşlar. Yalnız işte USDT dominasyonda beklediğim korelasyon gelirse biz bu şekilde bir şeye şahit olabiliriz. Bakın gördünüz mü? Böyle bir grafiğe şahit olabiliriz yani. Bir sıkışma ardından fake düşüş, tekrar yükseliş. Bu şekilde bir grafiğe önümüzdeki günlerde, çünkü bu günlük analizde biliyorsunuz, şöyle bir grafiğe şahit olabiliriz yani. Buna da dikkat etmek lazım. Tek dikkat etmemiz gereken şey piyasanın sürekli yükselmeyeceği veya sürekli düşmeyeceği arkadaşlar. Bu konuda tekrardan uyarımı yapıyorum. Bakın sevgili dostlar, USDT dominasyon çok güzel seviyede. Bitcoin eğer günü böyle kapatırsa bizim için harika olur. Yani niye harika olur? Çünkü arkadaşlar orta vadede biz kafamız rahatladı deriz sevgili dostlar. Bakın ben size her zaman bir şey anlatmıştım. Özellikle tekrardan bugünkü videoda da anlattığım gibi bizim bir trendimiz vardı. İzlemeyenler için tekrar hatırlatalım. Bakın arkadaşlar bu trend kırıldı. Bizi boğaya soktu. Retest yaptı. Ayıya soktu. Retest yaptı. Fake attı. Kırdı, bizi boğaya soktu. Kırdı. Bakın bizi ayıya soktu. Kıracak gibi oldu. Şimdi kırarsa eğer bizi boğaya mı sokacak acaba diye düşünceler kafamızda. Boğa dediysem arkadaşlar full time ATH'lar beklemeyin. Bakın onun için tekrar söylüyorum. Bugüne kadar geçtiğimiz boğalarda halving'den önce full time böyle patır patır yukarı gitmeler görülmedi. Ama eğer ki biz önümüzdeki hafta veya ondan sonraki hafta, yani bu Haziran'ın sonuna kadar bu rakamlarda, yani 30 bin dolar üstünde, 29 bin yüzlerin üstünde haftalar kapatırsak 1-2 hafta, özellikle 2 hafta ve bunun altına sarkmazsak arkadaşlar önümüzdeki aylarda işte Ağustos'ta, Eylül'de, Ekim'de, Kasım'da ve Aralık'ta mini bir yükseliş rallisinin ve altcoin'lerin 2-3x yazabileceğini dile getiriyorum ki bunun hakkında zaten bir altcoin sepeti paylaştık. Yatırım tavsiyesi değildir. Eğer ki bu kapanışlar gelirse önümüzdeki haftalarda bir sepet daha yapma planım var arkadaşlar. O yüzden grubu ve kanalı takipte kalın. Videoyu beğenip yorum yaparsanız ne mutlu. Açıklamalardaki Telegram kısmından da aramıza katılın arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum. Analiz bu kadar. Dikkatli olun sevgili dostlar. Bay bay.